Tam işte olup biteni anlatırken bir anda füzelerin böyle karşıdan ateşlendiğini gözlemledik ki o füzeler tam da bulunduğumuz, tekrardan ikinci alarmlar geliyor. Evet. Gel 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 gel. Evet, bir alarm daha. Evet, bugün yoğun bir, evet. Şu an evet, bir saniye. Evet, vuruldu şu anda bir yere düştü. İkinci düşüş. Evet. Evet, yoğun atışlar. Yoğun atışlar. Yoğun atışlar var. Arda arda füzeler ateşlendi. Yine alarm sesleri duyuldu ilk başta. Ve sonrasında da patlama sesleri arda arda geldi. Evet, yani muhtemelen vuruldu bir yerler. Çünkü çok yakınımızda. Evet, yavaş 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 bence bölgeyi, yani şöyle yapalım, en azından emniyete alalım kendimizi. Çünkü atışlar yapılıyor. Sığınaklara doğru gidelim. Evet.